Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için harika bir gelin pastası tarifi hazırladık. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Öncelikle 4 adet yumurtamız var. Yumurtamızı güzelce çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı şekeri ekleyip güzelce köpürene kadar çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekerimiz köpürdü, göz göz oldu. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. 1 su bardağı unumuz var. Bunun dışında 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyoruz. Bu aşamada harcımızı çok fazla çırpmıyoruz. Çünkü eğer çok fazla çırparsak yumurtalarımız söner ve kekimiz istediğimiz kadar kabarmaz. Şöyle un karışana kadar elimizde çırpıyoruz. Bu kadar az bir çırpma yeterli arkadaşlar. Şimdi güzelce yağladığımız orta derece büyüklükteki borcamımıza karışımımızı alıyoruz. Kıvamı görüyorsunuz. Çok fazla çırpsaydık yumurtalarımız sönecekti. Bu kıvamda bir kek elde edemeyecektik. Harcımı tepsiye aldım. Şimdi tepsiyi 3 kere yavaşça yere vuruyorum. İçindeki havası çıksın diye. Bunu hızlı yapmayın, borcamınız kırılabilir. Şimdi üzerinin sosunu yapalım arkadaşlar. 3 su bardağı 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker. Siz isteğe göre daha fazla ya da daha az da atabilirsiniz. Öncelikle kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Bu sayede muhallebimizin topaklanmasını engelleyeceğiz. Güzelce hepsini karıştırıyoruz. Şimdi burada yine dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Arkadaşlar, sütün hepsini birden döküp sonra karıştırmak yerine sütü azar azar ekleyip bir yandan da karıştırıyoruz. Görüyorsunuz, bu da topaklanmayı engelliyor.
Homojen bir şekilde dağılıyor. Şimdi ocağa aldık. Güzelce karıştırarak başından ayrılmadan pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz kaynadı. Üzerine bir paket vanilyayı ekledik. Hemen ocaktan alıyoruz. Muhallebimizi biraz soğuttuktan sonra krem şanti ekliyoruz bir paket. Eğer muhallebimiz sıcakken krem şantiyi ekler. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken konu şu arkadaşlar. Eğer krem şantiyi muhallebiye sıcakken eklersek krem şanti muhallebinin içinde erir ve istediğimiz bir kıvamda muhallebi olmaz. Bu yüzden mutlaka muhallebiyi soğutup daha sonra krem şantiyi ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi kekimizin üzerine 2 su bardağı soğuk sütümüzü ekliyoruz. Bu arada kekimizi 170 derece fırında 20-25 dakika kadar pişirdik arkadaşlar. Şimdi üzerine soğuyan muhallebimizi ekliyoruz. Güzelce kekimizin üzerine yayıyoruz. Üzeri için biz Hindistan cevizi kullandık. Tercih etmezseniz kullanmayabilirsiniz ama gerçekten Hindistan cevizi çok yakışıyor bu pastaya. Güzelce her yerine Hindistan cevizini serptik.
Kekimizi daha sonra buzdolabında 2-3 saat dinlendirip tüketirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Aa, bu gene durmuş. Aa.